Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Dün oyuna yeni premium sandık eklenmişti ve bir takipçimin hesabında açılım yapmıştım. Gayet de güzel bir açılım olmuştu ve bu sefer de kendi hesabımda bir açılım yapacağım dostlarım. Hemen sandığımıza bir gidip bakalım şöyle. Buradan tek istediğim aslında şu ölüm mesajı olan bomba desenini çıkartmak. Onun dışında burada diğer eşyalar da çıkarsa güzel olur. Şuradaki destansı kıyafet çıkarsa ayrı bir güzel olur. Videoya ayrı bir güzellik katar. 32 tane beleş sandığımız var dostlarım. Ayrıca şöyle hemen mesaj kutuma gidip bakmak istiyorum. Burada da pubg Mobile tarafından gönderilen 3500 UC'lik bir destek var. UC desteği var. Hemen onu bir alalım. Şöyle tamam. Ayrıca buradan pubg Mobile Türkiye yetkililerine de UC desteklerinden dolayı tekrardan teşekkür ederim. Dediğim gibi buradan amacımız şu bomba desenini çıkartabilmek arkadaşlar. Eğer bu bomba desenini alırsak çok fazla burada oyalanmayacağım. Yani fazla bir şekilde buradan UC harcamak istemiyorum açıkçası. Şurada bir tane çarkımız vardı. Bu çarktan döndürüp bir tane daha malzeme alabilirsek şurada bir AKM desenim vardı. O AKM desenimin ölüm mesajını almak istiyorum. Nerede o AKM? Hah, burada. Şöyle bir tane malzemeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir tane malzeme çıkartabilirsek bunun da ölüm duyurusunu alacağız. Ölüm mesajını alacağız. Şimdi bazılarınız soracak, takipçimin hesabını fullledim adlı videolar devam edecek mi diye. Tabii ki devam edecek arkadaşlar. Eğer sizin de biriktirmiş olduğunuz şöyle premium ve klasik sandıktan 100 ve üzeri sandığınız varsa bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Ben de sizin sandıklarınızı açıp size Royal Pass hediye edebilirim. Bunu söylemeden geçmek istemedim. Açılıma geçmeden önce de sizlerden şöyle ufak bir ricam olacak. Bu kanalı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız, daha güzel sandık açılımlarıyla karşınıza çıkmamı istiyorsanız ve daha güzel içerikler üretmemi istiyorsanız tamamen ücretsiz olarak eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın ki bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoya da bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Öncelikle kötü sandıklarımızdan bir başlayalım. Isındıralım ortalığı. Şöyle bir onlu yapıştırdım malzemeden. Haydi bakalım. Geçeceğim tamamen. Şöyle geçe tıkladım. Tamam. Şöyle 3 tane daha var. Onları da açalım. Şöyle geç diyelim. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Hadi. Tamam. Bundan da bir şey gelmedi. Şurada bir tane garantimiz var. Bakalım bundan ne gelecek? Caciki. Klasik sandığa döndüm. Buradan da bir onlu yapıştırıyorum. Hadi bakalım. Geçe tıkladım. Dönüyor. Şapka. Gene dönüyor. Maske. Şöyle 4 tane teklimiz var. Onları da bir hızlıca geçelim.
Hop. Haydi. Bu ceket, bak bu ceket bende yokmuş. Güzel oldu gelmesi. <laughs> Evet, sonuncuyu da attık. Tamam. Evet, premium sandığımıza döndük. Asıl önemli olan noktada zaten burası. Şu kıyafet çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama biraz zor da olsa imkansız değil. Çıkarsa gayet güzel olur arkadaşlar. Tabii ki bomba desenini çıkartmaya çalışacağız buradan. İlk onlumuzu bir yapıştıralım bakalım kalple birlikte. Haydi bismillah. Geçe tıklamayacağım bunda. İlk garantimizden ne gelecek onu da merak ediyorum. İlkinden efsanevi geldi. Başlık geldi. Tamam. Geçsin bakalım. Bir daha dönüyor. Çok erken oldu. Bomba deseni çok erken geldi. Garantiden ne gelecek bakalım. Garantiden de elbise geldi. Gayet güzel. Haydi bakalım bir onlu daha yapıştırıyoruz kalple birlikte. Gene geçe tıklamayacağım. Döndü. Bu olmaz. Gene dönüyor. Bu da olmaz. Bu olabilir. Bu da olmaz.
Ne diyor bu?
Haydi bakalım bir onlu daha yapıştırdık. Bakalım üçüncü garantiden ne gelecek? Garanti dışında şöyle bir şey gelirse gayet güzel olur gene ama gelmedi bunda.
Nice.
M4 de geldi. Gayet güzel, gayet güzel. İyi oldu, iyi oldu. Bir tane de onlu bu şekilde yapıştırıyorum. Hadi bakalım. 1080 UC'mizi harcadık. Ya bu zaten gelmişti gene en başta ya. Bu gelmesin artık. Başka maske geldi. Bu nedir ya?
E bu nedir ya?
<laughs> İki tane teklimiz var. Onları bir yapıştıralım. Önden. Bu olmaz. Geçe tıklayacağım. Bu da çıkmıştı ama. Yani bu kıyafeti hedefliyorum arkadaşlar. Biraz daha burada UC harcayacağız. Hemen bir onlu daha yapıştırıyorum. Haydi bakalım. Gelirse mükemmel olur. Gelmezse de canımız sağ olsun. Paraşüt deseni. Kıyafet. Baya güzel döne döne gidiyor da. Bakalım sonu nereye gidecek. <laughs> Gene dönüyor.
<laughs> Yeah, boy.
Güzel güzel güzel. Bayağı döndü. Bayağı bir şey verdi ve en sonunda da kaskı da verdi. Son bir tane daha 1080 UC harcayacağım. Son onlu daha harcayacağım. Ondan sonra diğer çarka geçeceğim. Şöyle yapıştırıyorum bunu da. Haydi bakalım.
Gerçekten o destansı kıyafet gelirse buralar yıkılır. Yeter artık, şu bombayı verme. Bu paraşüt de az önce geldi. Bu da olmaz. Hadi sonuncusu. Ya kask az önce vermiştin gene en sonda ya.
Yeter ulan ibine.
Her neyse dostlarım, burada daha fazla harcama yapmayacağım. Çarka geçeceğim dediğim gibi. Zaten 1313 UC'miz kalmış. Bir tane daha onunla açabiliriz. Onda da zaten destansı kıyafet gelebileceğini zannetmiyorum. Çıkma olasılığı zaten baya baya düşük. Hemen şöyle çıkalım çarkımıza bir gidelim. Bakalım. Buradan amacımız malzeme çıkartmak. İnşallah malzeme çıkar. Günün ilki 10 yapıştıralım bir bakalım. Animasyonu geç diyeceğim. Gümüş parçacık attı. Bir tane onlu yapıştırıyorum. İnşallah gelir. Bir tane malzeme. O malzemeye ihtiyacımız var. Malzeme at bir tane ya. Bir tanecik. Hiçbir şey atmadı. Haydi bismillah. Hadi ya. Bir tane malzemeye ihtiyacımız var. Arkama yaslandım, bekliyorum. Gelmeyecek gibi duruyor. Gelmedi de. Artık geri kalanıyla şöyle tekli tekli açacağım. Tekliden gelirse gelir, gelmezse canımız sağ olsun. Animasyonu geç diyelim. Bir tane daha yapıştırdık. Ya bu çantadan çıkmıştı bana ya. Tamam, güzel çanta da bende vardı zaten, çıkmıştı. Bir tane daha. Aga be, gelmedi. Hemen şöyle envantere bir girelim arkadaşlar. Şu kask çıkmıştı değil mi? Bu kask bu elbiseyle nasıl gidiyor? Yani pek güzel olmadı aslında da dursun şimdilik. Burada bir M4 desenimiz çıkmıştı. Gayet güzel bir M4 deseni. Aslında bunun bir ölüm mesajı olsa kullanabilirdim ama burada buz diyarım olduğu için onu kullanacağım. Bombalardan da asıl hedefimizi aldık zaten, ölüm mesajlı bombamızı. Bunu da kullanacağım artık. Evet dostlarım, bir videomuzun bir açılımın sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. İlk başlarda premium sandıkta gayet güzel gittik. İstediğimiz ölüm mesajlı bomba desenini de aldık. Her ne kadar destansı kıyafeti çıkartamasak da. Sonrasında çarkta bir tane malzeme daha gelseydi gayet güzel olurdu, daha güzel olurdu ama olmadı, nasip değilmiş. Her neyse, umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.